Son dakika spor haberi, Fenerbahçe, ezeli rakibine yılın transfer çalımını atmak için harekete geçti. Sarı lacivertliler, Galatasaray'ın listesinin üst sıralarında yer alan Joao Felix için harekete geçti. Portekizli dünya yıldızını kadrosuna katmak isteyen Kanarya, kesenin ağzını açtı. Felix için dev bir transfer bütçesi ayrıldı. İşte operasyonunun detayları. Galatasaray'a unutulmayacak bir çalım atmak isteyen Sarı Lacivertlilerin hedefinde Cimbom'un listesinin ilk sıralarında yer alan Joao Felix var. Başkan Ali Koç'un kurmaylarına, tüm şartları zorlayın, dediği Portekizli için ayrılan bütçe ise dudak uçuklatacak cinsten. Öğrenilen bilgilere göre, Fenerbahçe, 23 yaşındaki yıldızı satın alma opsiyonuyla kiralamak için harekete geçti. Transferi sonuçlandırmak isteyen yönetim, İspanyol devi Atletico Madrid'in kapısını çaldı. Görüşmelere başlayan Kanarya, Madrid ekibine 5 milyon euro kiralama bedeli önerdi. Felix için 25 milyon euroda zorunlu satın alma şartı sunan Sarı Lacivertliler, sözleşmeye ayrıca başarı bonusları da ekledi. Santrfor, forvet arkası ve kanat oynayabilen Portekizli'ye ise 10 milyon euro net ücret önerildi. Yılın bombasını patlatmak isteyen Fenerbahçe, Atletico Madrid'in kararını beklemeye geçti. Geçen sezonun ikinci yarısını Chelsea'de kiralık olarak geçiren Felix, 20 maçta 4 kez gol atmayı başardı. İngilizler, performansını beğenmediği için Felix'in satın alma opsiyonunu kullanmadı. Felix, 23 yaşında olmasına rağmen kariyeri boyunca 238 maça çıktı ve 72 gol, 35 asistlik performans ortaya koydu. Atletico'da ise 131 maçta 34 gol, 18 asistle oynadı. İspanyol basını, Atletico Madrid'in Felix'i satacağını ancak oyuncunun tercihinin ise 5 büyük ligden biri olduğunu yazdı. Portekizli yıldızın güncel piyasa değeri 50 milyon euro olarak gösteriliyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.